Eğer bilgi teknolojilerinde çalışmak istiyorsanız öncelikle bir kendinize döneceksiniz. Bakacaksınız, ben neleri yapabilirim, neleri yapamam. Sadece teknolojiden anlıyor olmak bu işte başarılı olacağınız anlamına gelmez. Sadece matematiğinizin iyi olması iyi bir mühendis olacağınız anlamına gelmez. Ya da bilgisayar mühendisi olmanız kodlamada süper olacağınız anlamına gelmez. Dolayısıyla öncelikle kendi özelliklerinizi keşfetmeniz gerekiyor. Sonrasında kendi özelliklerinize en uygun iş kolunu seçmeniz gerekiyor. Artık eskisi gibi bilgisayar mühendisleri yazılım yapar, matematik mühendisleri yazılım yapar gibi kavramlar kalmadı. Bilgi teknolojilerinde çok fazla rol var ve bunlardan e, sanıyorum yüzde elli civarı e, kodlamayla ilgili roller. Onun dışında kalan rollerin hepsi e, o kodlama yapan ekibin yönetilmesiyle ilgili roller. E, Dolayısıyla bir kendinize bakacaksınız. E, Neyi yapabilirim, neyi yapamam, bunu bir tartacaksınız. Akabinde karar verdiğiniz noktada e, sürekli inceleme yapmanız lazım, eğitimlere gitmeniz lazım, internet üzerinden kendinizi geliştirmeniz lazım. Sürekli durmadan durmadan öğrenmeniz lazım. Akabinde de zaten başarı size gelecektir.